Ali Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. İstanbul'dan çok sıkıldım. Trafik çok yoğun. Kımıldayamıyorsun. Taksim'den Şişli'ye gelmek 1,5 saat. Tüyüyorum, gidiyorum yazlığa.
Bodrum'da
Marmaris'e gidiyorum bu sene. Marmaris'teyim.
neden Bodrum'da var mı?
Hem Bodrum hem Marmaris. Fena mı iki tane olması?
Çok güzel.
İyidir.
Hep böyle tarzınız çok efendim, böyle 18 yaşındaki giyim tarzı gibi.
Ne tarzım? Hadi şimdi başlama. Tamam.
Rolex.
18 değil canım. 25-26 olmuşumdur herhalde.
En son
Sizinle tabii. Hayır, buyurun gösterecekler televizyon. Hayranı mısınız? Peki. Çekin. Bütün hayranlarını çektiriyorum.
Röportaj yapıyoruz.
Ben onun için dolaşıyorum.
Röportaj yapıyorduk da.
Tamam, çektiniz mi abiler?
Çektik çektik.
Tamam.
Ali Bey, neler yapıyorsunuz efendim?
Aldı mı hanımefendi?
Yazın full tatil mi yapacaksınız?
Ha?
İş yok mu arada?
Neler yaptığımı söylersem yayınlayamazsın, televizyon kapanır. Onun için söylemiyorum neler yaptığımı bu ara.
Bizimki YouTube'dan veriyoruz efendim biz.
İşte o zaman bu kadar yeter size.
En son Sezen Hanım'a ödülünü aldınız, Sezen Hanım'a.
Ödülünü aldım Sezen Hanım'ın. Ömür boyu başarı ödülü. Çünkü çok çalışan, çok başarılı, çok yaratıcı ve de çok iyi kalpli bir insan. Eski de arkadaşım. Onun için kabul ettim. Gittim aldım ödülü. Dün de çiçeğin içine koyduk, gönderdik ödülünü.
Yani gelmek istedi ama gelmedi. Size
Gelemedi, içinden gelmedi belki, olabilir. Bazen gitmezsin, bazen bana da ödül veriyorlar. Haber veriyorlar, gelmeniz lazım diyorlar. Gelemem diyorum, içimden gelmiyor diyorum. Öyle hissetmiyorum diyorum. O olabilir bazen öyle şeyler.
gitmek gerekir mi efendim yani?
Efendim?
Gitmek gerekir mi? Gitmek gerekir mi her ne olursa olsun?
Yani içinden geliyorsa, keyfin yerindeyse gitmek gerekir. Ama gitmediği zaman da hele Sezen gibi birisiyle karşı karşıyaysan, öyle bir şey talep ediyorsa anlamak gerekir. İçinden gelmeyebilir. Canı istemiyordur. Ya benim bütün şarkılarım ömür boyu zihinlerde kalacak. Ben her dakika sizden beraberim, iç içeyiz. Onun için gelmesem de olur. Ben her dakika size müziğin vasıtasıyla geliyorum diyebilirim.
Siz görüşüyor musunuz kendisiyle, aranız nasıl?
İşte gidiyorum şimdi artık, çok uzadı bu iş.
Yani şeyi soracağım efendim.
Ha?
Şeyi soracağım.
Ne?
Bu sizin böyle, siz de duayen bir sanatçısınız.
Ha, duayen falan değilim ben, çalışıyorum.
Anma geceleri oluyor.
Duayen böyle ununu elemiş, eleğini asmışlara denir.
Sanatçılar yaşarken mi
Çalışana denmez.
sanatçılar yaşarken mi ödüllendirilmeli yoksa özel geceler yapılıyor, anma törenleri?
Nakitse her zaman kabul edilebilir.
Peki, teşekkürler.
Ali Bey'in bu başını tutmuşsunuz çocuklar.